Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 25 Haziran Pazar gününden herkese merhabalar. Böyle bahçenin içerisindeyiz. Geçen hafta arıyla ilgilenemedik. Nektar akımının da artık sonuna geldik. Önümüzdeki birkaç gün sonra Kurban Bayramı'nı karşılayacağız. Ondan sonra da bayramın hemen akabinde kovanlarımızın bal sağımını gerçekleştireceğiz inşallah. Böyle bahçenin içerisine domateslerimiz de burada bu arada. Gayet güzel. Böyle arıların su içmesi için işte fazla olan suyun da ağaçlara faydası olması için böyle bir basit bir düzenek yaptık. Gördüğünüz gibi arılar buradan su ihtiyaçlarını gideriyorlar. Kovana su çekiyorlar böylece. Dün çok sıcak bir hava vardı arkadaşlar. Yani güneşte 40 derecenin üstündeydi. Artık Çukurova'da yaz kendini gösterdi. Sıcaklar anormal bir derecede birden kendini gösterdi. Diğer olarak da hortumun burada bir ek yeri var arkadaşlar. Böyle buraya da bir kova koyduk. Buradan da arılarımız yine su ihtiyaçlarını böyle karşılıyorlar gördüğünüz gibi. Şimdi size önceki videolarda çekmediğim iki tane kovanım var. Bunlar damızlık kovanım arkadaşlar. <clears throat> Önümüzdeki yıl için kısmet olursa Carniyol Peschetzer cinsi hem sakin arkadaşlar, çok sakin bir ırk, hem de bal veriminin üst düzey olduğu, yani çalışkan bir sınıf olduğunu, cins olduğunu söyledi arkadaşlarımız. Biz de iki tane böyle bir tane ruşet, bir tane de böyle bir çıtalı, bir buçuk çıtalı damızlık aldık. Bunun dışında iki tane de oğul bölme yaptığım kovanların anaları çiftleşmeden dönmemişti. Yalancıya gitmeden de onlara geçen hafta ana verdik. Hazır ana verdik. Onlara da bakacağız. Buradaki iki kovanımızı bir açalım sizlerle birlikte. Ben de bilmiyorum yani. Bir 10 gün falan oldu bunları buraya getirdim arkadaşlar. Durumlarını bilmiyorum. Bakacağız. Nedir ne değildir.
Yani sakin bir ırk ama ben bayramüstü olduğu için arkadaşlar yine ben maskemi takacağım. Yani vücudumdan sokmasından endişe etmiyorum. Ama yüzümüzden gözümüzden sokarsa bayramüstü pek de iyi olmaz yani. Bayrama şiş gözle yüzle girmek istemiyorum. Şöyle sizlerle birlikte hızlıca bakacağız. Burada iki tane de kara kovanımız var biliyorsunuz. Onlara da bakacağız. Bundan sonra bölgemiz için konuşuyorum arkadaşlar. Adana için, Çukurova için konuşacağım. İnanılmaz sıcaklar geliyor. Bu 3 ay kadar sürecek zaten mevsim itibariyle. Arının burada artık nektar akımı da bitiyor. Bitti diyelim. Yani çok az bir kaç yerde sonradan ekilme ayçiçeği vardı. Dün köyün etrafında da biraz dolaştım. Onlardan son artık nektar akımını sağlıyor arılar. Bundan sonra da zaten sağıma gireceğiz bayramın hemen 3. veya 4. günü de. Bir bakalım bakalım. Kovanların durumu ne? Yumurta akımı nasıl ona bakacağız. Şöyle. Şöyle en dıştaki bakın arkadaşlar. Buraya nektar akmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Buraya yavru atmış mı ona bakacağım. Buralarda henüz yavru yok arkadaşlar. Buralarda henüz yavru yok. Gördüğünüz gibi arı gayet sakin. Bunu diğer yanındaki ruşet kovanın seleksiyonundan yaptım arkadaşlar. Bu ikili gördüğünüz gibi seleksiyon çıta. Bakın böyle arı gayet sakin. Bir sıkıntı yok. Bu tarafına bakıyorum.
Burada da arkadaşlar günlükler var. Şöyle göstereceğim ama inşallah görünüyordur. Günlük dolu arkadaşlar o arının olduğu bölge. Maşallah yüreği günlük yumurta dolu. Ya duvar çıtasına bakalım, durumuna bakalım. Bunu getirdik koyduk arkadaşlar. Sonradan ilgilenemedik. Bir de buna bakacağız. Asıl çıtamız bu. Bunu kabarmış çıta vermiştik. Burada poleni basmış arkadaşlar. Bakın anamız da burada arkadaşlar. Ana arımız tam şurada ortada. Anamız burada. Bu tarafına bakalım. Bu yeni yumurta atmış arkadaşlar. Yani evet. Burada da larvalar var arkadaşlar. Şu bölge komple larva dolu. Muhtemelen birkaç gün sonra da aynen sütlüyorlar şu an. Güzel. Kendini kurtarmış arkadaşlar. Mevcuda göre de biraz zayıf yani. Anamız burada. Bakın tekrardan gösterelim. Ana arımız burada. Tekrardan koyalım arkadaşlar. Bu böyleydi galiba. Bunu aldığımız gibi geri bırakalım. Değiştirelim böyle. Kendini kurtaracak artık. Güze kadar. Güz dönemi de güzel bu arada bizim bölgemizde. Bolca keçi boynuzu, harnup meşhur. Fazlaca. Şöyle tekrardan sıkıştıralım. Kapağını kapatalım arkadaşlar. Bu tamam. Bunu bir abimize hediye edeceğiz. Diğer ruşetimize gelelim. Onun da bir durumuna bakalım.
Onun da bir durumuna bakalım. Bu kovanların kullanışlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunları yine deneme maksatlı aldım. Böyle iki seleksiyon çıtalı. Bu tarafı boş zaten. Bizim arımız bu tarafta. Bizim arımız bu tarafta. Şöyle önce şu çıtayı bir alalım. Buna bir bakalım. Evet, şurayı gördüğünüz gibi arkadaşlar, bura böyle komple kapalı yavru. Bakın arkadaşlar, şu alan hem kapatmış hem larva var. Bu tarafına bakalım. Anamız burada değil. Bunları da kapatmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arı sakin arkadaşlar. Böyle bir ısırma eğilimi falan yok. Sokma eğilimi yok şu an için. Bakın. Bu ara komple kapalı yavru. Bak polen getirmiş arkadaşlar bir tanesi de. Anamıza bakalım. Anamız burada arkadaşlar. Çok güzel bir ana arkadaşlar. Dur. O tarafa geçti. Şurada arkadaşlar bakın. Tam anamız burada. Bakın. Çok güzel. Bunlardan arkadaşlar Allah nasip ederse önümüzdeki yıl ana yapacağız. Kovanlı arılığınızda arkadaşlar böyle küçük ruşet kovanınız varsa mutlaka arkadaşlar takviye maksatlı böyle anası olmayan olabilir. Mesela bunları birleştirip hemen bir kovana bölme gibi yapabilirsiniz yani. Bunları da çoğaltabilirsiniz. Buna yüzük verebilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Böylece damızlık kovanlarımızı kontrol etmiş olduk arkadaşlar.
Karakovanlarımız da burada. Bunlara da bakacağız. Bu zaten yarıya falan anca gelmiştir. Öyle tahmin ediyorum. Bu da arkadaşlar fule yakındı. Geçen hafta öyle ben bir baktım. Fule yakındı. Bakalım. Bunları da bir kontrol edeceğiz. Yorum yapmayı, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Önümüzdeki hafta inşallah bayramın hemen arkasına da bal sağımımızı gerçekleştireceğiz. Orada da güzel bir video çekeceğiz. Tüm arıcı arkadaşlara da kolay gelsin diyorum. Bereketli sezonlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.